Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tek Block Minecraft Survival'a devam edeceğiz. Bugün 3. bölüm. Her gün yeni videolar çekiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi burada hatırlıyorsanız havuç ekmiştim. Küçük bir koyun vardı, topraklarımızı yiyordu. Onu öldürdüm çünkü topraklarımızın yeşermesini engelliyordu. Ve şimdi de devam ediyoruz. Benim küreğim burada. Kazalım. Lav falan çıkmadı. Eğer lav çıksaydı en azından kendimize bir jeneratör yapardık. Taş jeneratörü ama keşke yine özel sandık gelseydi. O özel sandıktan su çıkmıştı ve bu da çok güzel. O zaman ben yavaştan orman yapımına başlayacaktım ama yapamadım. Bu bölümde büyük bir ihtimalle yapacağız. Şöyle kazalım. Ay, yine karpuz. Şöyle. Tekrardan devam edelim. Şöyle kıralım. Tamam. Aha da inek geldi. Aha dur, inek mi geldi? Aha bak, koyun geldi. Koyun, sakin ol. Sadece seni keseceğim ve kendime yatak yapacağım. Ve bu gecelerden kurtulacağım. Güzel. Artık yatak yapabilirim. Odun yapalım. Daha sonra yatak. Yatak. Nasıl iki tane yiyorum? Bir tane ahanda. Tamam arkadaşlar, şimdi yatak yapacağız. Şöyle bir tane. Şuraya. Çekil inek. Yatalım. Oh be, sonunda. Tamamdır. Yeni bir güne başladık. İnekçik. Şimdi bir dakika, sen geldiğine göre teşekkür ederim. Bedava yemek. Şimdi çekil bakalım. Çekileceğim mi inek? Ha, seni bir yere hapsetmem lazım değil mi? Bir dakika. Şöyle ineği. Ha, bir dakika, ha çitler bendeymiş. Şimdi git bakalım inek. Git. Git.
Artık burası senin yeni çiftliğin, tamam mı? Tamam. Şunu da kıralım. Tamamdır. İnek sen orada kal, tamam mı? Hiçbir şey yapma. Kazmaya devam edelim. Aha domuz geldi ama domuzun haram olduğunu biliyoruz. O yüzden götürelim onu aşağı. Neden ben yol yaptım ki buraya, neyse. Birazdan küreğimiz kırılacak. Oha der demez. Kendimize bir kürek yapalım. Yol yapıyorum ikide bir. Neyse yol yapayım. Aha da. Tamam arkadaşlar, bize tohum da verdi. Bu da güzel oldu. Karpuz tohumları, pancar tohumları ve kabak, Allah. Ve kabak tohumları. Şimdi ben karpuz ve kabak ekmeyeceğim. Pancar ekeyim. Buğday şeyi de ekelim. Neden bunu koyarken blok koy, tahta odun koyuyormuş gibi ses geliyor ki anlamıyorum. Neyse bunlar burada dursun. Su. Sonsuzluğa bakıyorum. <laughs> Tamam o zaman yine kıralım. Özel sandık bir türlü gelmedi. Bir dakika. Senin adın neden değişmiyor ki? Neyse koyayım seni de. Bir dakika, ben eğilirken mi sandığı açtım? Oha, eğilirken yapabiliyorum. Garip. Odun geldi. Kaç toprağımız var? O bir stek. Tamam, bize bir stek daha lazım. Şimdi bir dakika küreğim. Tamam. Kemik bloğu.
Al işte ikide bir odun geliyor. Of, yine odun gelmeye devam ediyor. Odun gelmesin artık. Ben toprak istiyorum. Ama başka bir inek. Ama seni öldürmem lazım. Çünkü bir ineğim var zaten. Ya şuna bak ya. Bakalım. Benim çapam ha. Şöyle. Oyun orman yapmamam için elinden geleni yapıyor. Ya hayır koyun. Ama bakayım bu sefer açılmıyor. Kemik bloğunu da koyalım. Ve kazmaya devam. Ya ikide bir odun geliyor. Aha da. Yine kemik tozları. Ağaç için fidanlar. Çiçek ve tatlı meyve. Ne işime yarayacak hiç bilmiyorum. Sandık. Bir dakika. Hı. Ya. Ciddi olamazsın. Neden bunu bana verdin ki şimdi? Vay, taş gelmeye başladı ha.
Kömür. Yine kömür. Vay, deri ceket. Ceket ve oklar. Artık gide gide eşyalar çoğalıyor. O yüzden şöyle yapacağız. Odunlar buraya, taşlar şuraya. Kömür böyle, sandıklar şöyle. Ekmekler buraya, taş yine buraya. Topraklar bizde kalsın. Fidanları fidanların yanına koyalım. Burada da bir fidan var. Pancarlar buraya, çiçek buraya, bu çiçek buraya. Tamam, şimdilik yeterli. Buradaki etlerimizi alalım ve tamam. Koyun eti. Artık kırabiliriz. Of, yine mi taş? Keşke taş istemeseydim de başka bir şey isteseydim. İkide bir taş geliyor. Yeter artık be. Gider jeneratör yapardım. Lav verseydin. Altın mı? Gelmeyecek değil mi? Onu tahmin ettiğim gibi bir. Onun için bize demir kazma lazım. Taş değil. Ve neden üstelik çit verdin ki? Yine gece olmaya başladı. Of. Hatta bir dakika, taş geliyorken ben neden taş eşyaları yapmıyorum ki?
Tamam, birazdan bir gece olduktan sonra taş eşyalar yapacağım sabah. Şu şekilde devam edelim arkadaşlar. Yine mi? Galiba bu bölümde de orman yapamayacağız ama en azından taş çıktı bu bölümde. Zaten günün sonunda bu kürek kırılacak. Aha demir. Tamam, artık demir gelmeye başladıysa rahatız. İp bedava hem de. Belki de olta yapıp balık tutarız. Aslında yapabiliriz değil mi olta? Bir dakika. Bize çubuk lazım. Aha da olta, suyumuz da var zaten. Tamam, bir ara balık tutarız. Şu oltayı koyalım. Gece oldu, artık yatalım. Tamamdır. Şimdi bize taş kılıç, birkaç tane çubuk, taş balta, taş kürek, taş çapa. Ve bunların hepsinin yerini değiştireceğim. Şöyle, şu şekilde ve böyle. Taht eşyalar yukarı. Tamam. Fırın yapabiliyor muyuz? Bir dakika. Fırın yapamıyoruz ama bir 6 tane taş lazım. Kömür de çıkıyor bayağı. Büyük ihtimalle aynen 9 tane yapmışız hatta. Bize fırın lazım. Ha, kamp ateşi de yapabiliyorum. Aa, körük yapabiliyorum. İyi, körük yapalım. Zaten yemek pişirmeyecek miyiz? Bu körüğü de şunun üstüne koyarsak açılmaz bu, değil mi? O zaman yatağın yanına koyalım.
Şöyle kazmaya devam edelim. Tamam, neredeyse artık şey yapabileceğiz. Orman. Gittikçe daha fazla taş çıkmaya başladı. Garip. Eskisi kadar artık toprak gelmiyor. Önceden odun dertti, şimdi taş. Aha da. Bakalım bugün bize ne verecek? Bir sürü taş. Bir sürü çakıl da verdi. Yine taş verdi. Ha, bir dakika. Hadi lütfen bir tanesini de çıksın. Tekli. Bakalım kaç tane çıkacak. Tamam, iki tane çıktı. Şimdi seni şuraya koyalım. Taşlar. Bir dakika, bu bize biraz iş çıkartır. Tamam. Tahta eşyaları buraya atalım, artık gereksizler. Daha sonra odun var. Hangi odun bu? Garip de önceden demek ki böyle hiç bir odun türü gelmemiş. O zaman bunu böyle yapalım. Huş ağacı odunu şuraya. Granit buraya. Granit deyince aklıma granit geliyor. Aa, yağmur yağıyor. Umarım canavar çıkmaz buradan. Ha, bir dakika, benim kazmam.
Neyse o zaman bir dakika. Biz orman yapalım arkadaşlar. Tamam. Genişleteceğim önce. Şöyle yapalım. Diorit buraya. Allah. Diorit. Sen buraya. Taş buraya. Bu buraya. Şimdi o zaman topraklarımızı alalım. Hop. Güzel. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. O zaman yandan 2 tane genişletelim. 1, 2. Şöyle. 1, 2. Daha sonra şunu tam 5 blok yok 6 olsun. Tam aynen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu kadar. Şimdi bunu şöyle, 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 bu şekilde, bu, bu, bu. Tamam. Tamam, şurayı 2 daha genişletelim. Bu biraz küçük oldu. Tamam. Şimdi kendime minik bir ev yapacağım.
Burası penceremiz. Geçemiyorum. Tamam. Tamam, bu artık bizim yeni evimiz. Hatta şöyle yapalım. Bu penceremiz var. Tamam ya, güzel oldu. İlk başlangıç evi için güzel. İnek. Şimdi madem ha, bir dakika, kamp ateşi yapabiliyorduk biz. Odunumuz mu yok yoksa? Tamam, odunumuz var bizim. Pardon, bu değil. Bu. Kamp. Ha, çubuk eksikmiş ya. Ben de sandım başka bir şey eksik. Al sana çubuk. Bir tane yer. Aha da. Artık burada da etlerimizi pişirebiliriz. Aslında bir dakika, kimin körüğe ihtiyacı var ki? Burada bedava var zaten. Bir dakika, geldi mi körük? Geldi. Körüğü şuraya koyalım. Aha da çoktan pişmiş bile. Bu da pişti. Bu da pişti. Allah. Tabii yanma olasılığı var ama bir şey olmaz.
Hızlı pişiyor sonuçta. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yine orman yapmayı düşünüyorduk ama yapamadık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ve bay bay. He, bu arada kanalıma abone olmayı unutma.